Neden sürekli bir taraf seçmek zorundaymışız gibi hissediyoruz? Ya tamamen bilimi savunacak dinden uzaklaşacaksın ya da sadece inançlı olacak, bilimi reddedeceksin. Peki dini ve bilimi karşıt kutuplar gibi görmek gerçekten ne kadar doğru? Bilim bize nasıl sorularının cevabını verir. Din ise niçin sorusuna ışık tutar. Bir bina düşün. Bilim o binanın planlarını, yapım tekniklerini anlatır. Ama o binanın niçin yapıldığını, ne işe yaradığını sormak dinin alanıdır. İkisi farklı sorulara cevap verir ama aynı gerçeğe bakar. Bu yüzden bilim ve din birbirini dışlayan değil, birbirini tamamlayan iki düşünce sistemidir. Sakın unutma, hem aklını kullanabilirsin hem de kalbini, hem mikroskopla evrene bakabilir hem de gökyüzüne dua edebilirsin. Bu ikisini bir arada yaşamak bir çelişki değil, tam tersine daha derin bir anlayış olabilir. Bu iki kavram o kadar iç içedir ki zaman zaman tartışma konusu olmaktadır. Fakat işin özü çok basit. Bilim ve din çatışmak zorunda değil. Bilim bize evren nasıl oluştu sorusunun cevabını verebilir. Ama neden varız ya da hayatın anlamı ne gibi soruların cevabı bilimde yok. İşte tam burada din devreye giriyor. İnanç sistemleri bize sadece ne olduğumuzu değil, niçin burada olduğumuzu anlatır. Peki madem öyle, insanlar neden sürekli tartışıyor? Dinde var olan bazı şeyleri bilim henüz yanıtlayamadığı için bazı kişilerce karşıt görüşler geliştirildi. Çünkü bilim böyle ilerliyor. Dengeyi kurduktan sonra satırlar dolusu tartışmaya gerek yok. Dinin bilimi, bilimin de dini desteklediği örnekleri içeren bir içerik paylaşıyorum. Konuyu daha detaylı anlamak ve ufkunu genişletmek istiyorsan aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz.